Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tam sayılarda kuvvet alma, yani üslü ifadeleri bir nevi anlatacağız. Önce tanımını verelim, sonra özelliklerini inceleyip soru çözümüne geçelim. Evet, şimdi tam sayılarda kuvvet alma, bunu ben tembellerin bulduğunu düşüncesindeyim. <laughs> Yani de bir işin şakası ama düşünün yani B tane sayı A çarpı A çarpı A çarpı A papağan gibi tekrarlıyorsunuz. Bir tam sayının kuvveti kendisiyle defa çarpılması anlamına gelir. Yani neden ben bunu, ne demişler ki? Ben bunu öyle yapmayayım. Hangi sayı çarpıyorum ben? A'yı. Kaç defa çarpıyorum? B'yi. O zaman A üzeri B şeklinde yazalım. Yani bu ne demek? Tabandaki sayının, yani işte şuna taban diyeceğiz. A sayısına taban denir. B sayısına üst denir. Bu ifadeye de üslü ifade denir aslında. Şuradaki ifadeye üslü ifade denir. Üslü ifadeler denir. Yani aynı sayıyı defalarca yan yana yazıp çarpmak yerine bunun yerine bu şekilde demişler. Ya hangi sayıyı çarpıyorsak onu taban, kaç defa çarpıyorsak onu üst olarak yazalım. Üslü ifade diyelim. A sayısına taban, B sayısına üst denir. Bu şekilde yani. Ama gidip de genel itibariyle hep şöyle yapılıyor. Mesela bu 2 ise bu ise bu tanım unutulup 2 kere 3 6 deniyor. O da değişik bir tanımlama ama yanlış. Çünkü burada bizim bu üslü ifade anlamına gelir. Üstteki ifade tabanın kaç defa yan yana yazılacağını ve çarpılacağını bize söyler. O yüzden burada biz 5'in 3. kuvveti diyorsak o zaman 5 kere 3 15 demeyeceğiz de buradan şunu anlayacağız. 5'i yan yana 3 defa yaz, çarp. 5 kere 5 25, 5 kere 25 125 olacaktır diyeceğiz. Şimdi bazı özel durumlarımız var. Bir sayının ikinci kuvvetini almak demek o sayının karesini almak anlamına gelir. 5'in karesini al evladım. 5 kere 5 25. 6'nın karesini al evladım. 6 kere 6 36 gibi. Üçüncü kuvvetini almak ise o sayının küpü anlamına gelir. Yani sadece ikinci kuvvetini almanın özel adı karesini almak. Üçüncü kuvveti almanın özel adı küpünü almak. Diğerlerinin bir özel adı yok. Dördüncü kuvvetini almak, dördüncü kuvvetini almak gibi. Negatif sayılar gıcık sayılardır. Negatif adı üzerinde. Negatif tam sayının üstü çift ise sonuç pozitif, tek ise sonuç negatiftir. Neden? Şundan dolayı eksi 2'yi 4 defa yan yana yaz. Çarp. Çarparsak eksi 2 kere eksi 2 4. Artı 4. Eksi 2 kere eksi 2 4. 4 kere 4 16. Görüldüğü üzere sonuç pozitif. Ama burada bir eksi 2 ile daha çarptık mı? Eksi 2 kere 16 eksi 32. O yüzden ama burada şuna dikkat etmek lazım. Lütfen Allah rızası için ilerleyen zamanlarda yanlış yapıyoruz. Parantezin dışındaysa çift sayı pozitif oluyor. Şöyle bir şu zaman da negatif oluyor. Bakın. Yani biz üzeri hemen çift diye sonuç pozitif demeyeceğiz. Bu üstün nerede bulunduğuna dikkat edeceğiz. Parantezin dışında mı? Parantezin dışında olması demek eksinin de iki defa yan yana yazılıp çarpılması demek. Ama sadece sayının üzerinde ise 2'nin 4. kuvveti 16, bir de önünde eksi var. Eksi 16'dır bunun sonucu. Lütfen. Kuvvet çift diye hemen öyle hemencecik sonuç pozitif deyivermeyeceğiz. Bu çift sayının nerede bulunduğuna dikkat edeceğiz. Tamam mı gençler? Evet, zaten bunu kitabımızda ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Şöyle yapıyorlar bazen kafa karıştırmak için. Bizi yanıltmaya çalışıyorlar ama bize şekil yapamazlar. Şekili biz yaparız. Değil mi arkadaşlar? Biz öyle küçük şeylere kanacak insanlar değiliz. Dikkatliyiz. O yüzden dikkat ederiz. Evet, yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi 3'ün 4. kuvveti. 3 defa 4 defa 3'ü yan yana yaz çarp demek. Bu ilk sorular olduğu için ayrıntılı yapacağım. 3 kere 3 9, 3 kere 3 9, 3 kere 9 kere 9 81. Veya şöyle de yapabilirsiniz. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27, 3 kere 27 85 şeklinde de gidilebilir. Evet, sayımız negatif, üst tek, o zaman sonuç negatif olacak. Peki, kabul. Güzel gidiyoruz. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Eksi 2 kere eksi 2 artı 4. Artı 4 kere eksi 2 eksi 8. Bu da doğru. Bu doğru, bu da doğru. 1, 2 doğru. Eksi 4'ün ama biraz önce anlattık be. Biraz önce anlattık yani. Neden yanlış yapıyorsunuz değil mi? Şu soruyu yazan hocamız yani <laughs> işine süs ama burada yanlış yapmış arkadaşlar. Çünkü 2 parantezin de dışarısında, buna dikkat ediyoruz. Sonuç pozitif olması gerekiyordu. 3 yanlış. Burada ise 2 sadece sayının üstünde, sonuç negatif olacak yine. 4'ün karesi 16, bir de önünde eksi var, eksi 16. Bu doğru. 1, 2, 4. Evet, lütfen dikkat edin. Hata yapmayın. Evet. Şimdi test sorularına geçebiliriz. Evet, testten önce kitabımız boşluk doldurmaca yapmış. Önce onları yapalım. 2'nin 5. kuvveti yan yana 2'yi 5 defa yaz çarp demek. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. 2 kere 8 16. 2 kere 16 32. Artı 32. 6 tane 2'yi yan yana yaz çarp demek ama sonuçta ben böyle düşüneceğim. Çünkü neden? Zaten 6 aynı zamanda eksi 2'nin de üzerinde. O zaman pozitif olacak. Hiç korkmayalım. Şimdi 2'nin 5. kuvveti 32 idi. O zaman 2'nin 6. kuvveti de 2 kere 32 64. Yani şöyle gideceğiz. 2'nin 1. kuvveti 2. 2'nin 2. kuvveti. Bunu bir defa daha 2 ile çarparsak 4 olur. 2'nin 3. kuvveti. Bunu bir öncekini 2 ile çarparsak 8 olur. 2'nin 4. kuvveti. Bir öncekini 2 ile çarparsak 16 olur. 2'nin 5. kuvveti. Bir öncekini 2 ile çarparsak 32 olur. 2'nin 6. kuvveti. Bir öncekini 2 ile çarparsak 64 olacaktır bu şekilde. Burada ise 2'nin karesi 4 ama bir de başında eksi var. Eksi 4. Neden? Çünkü şöyle yapmamışlar. Şöyle yapsalar da artı 4 olacaktı ama maalesef böyle yapmamışlar.
Şimdi eksi 2'nin 7. kuvveti. Taban negatif. Üst tek, kaçarı yok. Kesinlikle sonuç negatif olacak. Biz şimdi 2'nin 6. kuvveti kaçtı? Pardon, 65 yazmışım ya. 65 yazdım. 64 halbuki yazdım ama. Burada 64 düzeltelim arkadaşlar. Matematiksel facia olmuş. 64. O zaman 2'nin 7. kuvveti de 64 2 ile çarpacağım. 128. 3'ün 3. kuvveti 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Artı 27 olacak. Evet, burada zaten sayımız negatif. Üstümüz tek, o zaman sonuç negatif olacak. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 ama eksi 27. Burada tabanımız negatif ama üstümüz çift ve aynı zamanda parantezin de dışında, o zaman sonuç pozitif olacak. Kesinlikle. 3'ün 4. kuvvetine bakıyorum. 3'ün 3. kuvveti 27 idi. O zaman 3'ün 4. kuvveti 81. Burada 2 sadece 3'ün üzerinde, eksinin üzerinde değil. 3'ün karesi 9 ama bir de önünde eksi var. Eksi 9. Her sayının birinci kuvveti kendisini verir. O yüzden eksi 3. Sayı ne olursa olsun her sayının birinci kuvveti kendisidir. 5 ise 5, 6 ise 6, 3 ise 3, 5, 4 ise 4. Neyse artık yani. 10'la işlem yapmak çok kolay. 10 kere 10 100. Burada da aynı şekilde 2 aynı zamanda eksinin de üstünde olduğu için yine 100. Ama burada 2 sadece onun üzerinde olduğu için eksi 100. Ama burada 1000. Çünkü neden artık 10 kere 10 100, 10 kere 100 1000. Evet. Sanırsam şimdi test sorularına geçiyoruz. Evet, ikinci kez anlıyorum. Test sorularına geçmiyormuşuz. <laughs> Şimdi 10 kere 10 100, 10 kere 100 1000 ama eksi olduğu için taban eksi 1000 olacak. 5 kere 5 25, 5 kere 25 125 ama tabanımız negatif olduğu için eksi 125 olacak. Bir de kuvvetimiz tek. Bize korkutmaya çalışmışlar. Allah iyiliğinizi versin. Biz korkmayız. Biz korkmayız bu tür şeylerden. Çok basit. Sadece şuna dikkat edeceğiz. Tabanımız eksi 1 mi? Ha, o zaman üste bakacağız. Üst tek ise o zaman sonuç eksi 1'dir. Tabanımız eksi 1. Üst kuvvet üstümüz çift ise sonuç artı 1'dir. Evet, burada eşittir'i silelim ya. Eşittir hiçbirinde koymadık. Diğerlerine haksızlık olmasın. Tamam. Olay bu kadar. 1'in her türlü kuvveti 1'dir. 1 zaten etkisiz eleman. Ama tabanımız eksi 1 iken kuvvet tekse sonuç eksi 1, kuvvet çiftse sonuç artı 1. A negatif bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi pozitiftir? Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Önünde eksi var, tekrar eksi artı eksidir.
Aynı şekilde burada negatif bir sayının önüne eksiyle çarparsak pozitif olur. Pozitif bir sayının karesi zaten pozitiftir. Yani şurası pozitif. Bir de önünde eksi var. Yine negatif. Burada ise sayımızın kendisi negatif. Başına eksi getirmişiz. Artı. Şurası artık pozitif. Artı. İşareti artı. O zaman artı bir sayının tek kuvveti de çift kuvveti de artıdır. Sonuç değişik. Doğru cevabımız değişik. İsterseniz buna yerine eksi 1 yazarak da görebilirsiniz. Yani şöyle ki eksi 1, eksi 1'in 3. kuvveti. Evet, bu şekilde. Eksi 1'in 3. kuvveti. Eksi eksi 1'in karesi. Burada parantez kullanmak zorundayım. 2 eksi karışır çünkü. Burada da aynı şekilde eksi eksi 1. A yerine eksi 1 yazıyorum bakın ben gençler. Dikkat. Burada ise yine A yerine eksi 1 yazıyorum. Bunun 3. kuvvetini alıyorum. Burada da bu şekilde pozitif oluyor. Yukarıdaki verilenlerden hangileri doğrudur? 2'nin 3. kuvveti 8. 3'ün 2. kuvveti 9. Harbiden 8 küçüktür 9. 1 doğru. Eksi 2'nin 4. kuvveti 4 aynı zamanda eksinin de üzerinde olduğu için 16 olması gerekiyordu. Burası 16. Burada ise 4'ün karesi 16 ama bir de başının önünde eksi var. Eksi 16. Maalesef birbirine eşit değil. 2 gitti. Eksi 1'in 99. kuvveti neydi? Eksi 1 olunca üst tek olunca sonuç eksi 1 oluyordu. Eksi 1 büyüktür. Eksi 1'in 6. kuvveti. Bu üst çift olduğu için 1 olmuş. Aa, eksi 1 birden büyük olur mu ya? Büyük haksızlık. 1'e haksızlık. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1 olacak, Adana. Ahmet girişten sonra büyük sayının olduğu tarafa yönelerek çıkışa varıyor. Şimdi 2 üzeri 3 mü daha büyüktür? Eksi 2 üzeri 3 mü? 2 üzeri 3 8. Eksi 2 üzeri 3 eksi 8. Hangi tarafa gidersiniz? Buraya. O zaman 3 ve 4'ten çıkma şansı yok. Bitti. Gitti artık maalesef. Eksi 1'in 5. kuvveti. Tabanımız eksi 1 olunca kuvvet tek sayı olunca eksi 1 oluyordu. Eksi 1. Eksi 1'in 4. kuvveti 1. O zaman 1 mi daha büyük eksi 1 mi? Eksi 1. O zaman ikinci çıkıştan çıkmıştır Ahmet arkadaşımız. Ahmet arkadaşımız demek hayata her zaman pozitif bakmasını bilen pozitif bir arkadaşımız. Maşallah, kendisini tebrik ediyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde bunu yapıyor olacağız. Bu dersimiz bu kadar. Günlük hayatta kullanılan tam sayı problemlerine bakacağız. O dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.